Rahmetli dedem, rahmetli babam e, tarımcıydı. Ben de tarımın içinde buldum kendime. Yıllar yılı üretiyorduk. E, suni gübre, tarım ilacı atıyorduk. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra otuz yaşlarında biraz daha bilinçli olmaya başladık. O paketleri okumaya başladım. Şöyle bir gördüm ilk yirmi bir gün tesirli ilaç, e, hayvan, insan giremez yazıyor paketin üzerinde. Ama biz e, onu e, mahsullere o yıllarda atıyoruz, böyle seksenli yıllarda. Menemen'de bizim her perşembe günü pazarımız var. Orada satıyoruz ürünümüzü. Yıllar yılı öyle gidiyor. Sonra ben bir düşündüm, yirmi bir gün tesirli ilaç ama biz her yedi günde hasat edip satıyoruz. Bu dedim yanlış, böyle olmaması lazım. Kendime böyle katil gibi hissetmeye başladım. Bunun bir yanlış ve ters bir çarpıklık olduğunu sezdim. E, tarım işine bir buçuk yıl kadar bıraktım. Herhangi bir sigortalı işte çalıştım. Bir buçuk yıl çalıştım. Benim işim değil, ben tarımcıyım. İşi bıraktım. Yeniden bahçe yapmaya başladım. Bahçe yapınca e, ilaçsız üretmeye başladım. E, bundan on beş yıl önce. E, dört yıl kadar ilaçsız tarım yaptım. Sonra organik tarım diye e, duydum. Ya organik tarım ne falan diye düşünüyorum. E, biri de dedi yani belgeli, sertifikalı üretim tarzı dedi. E, iyi, ne yapacaksın? İşte şu kadar kontrol parası ödeyeceksin. Olur. Ve sertifika kuruluşuna girdim on bir yıl önce. Bir yıl geçiş süreci oldu. on e, yıldan beri belgem var. Bir sefer organik üretmeye başladım. Kendimi organik tarımın içinde buldum. Yani organik tarımı düşünmüyordum ki. Benim organik üretmem bir tesadüfen böyle oldu. Kısa ve özü aynen böyle. E, mümkün yani biraz daha emek, üretici, biraz daha bilinçli. Çünkü elli yıldan beri ilaçlı üretildiği için üreticiler ilaçsız, suni gübresiz hiçbir şey olmaz diye e, düşünüyor ve bakıyor. Aslında öyle değil. Yani toprak analizi yapıldığında e, topraktaki noksanlığı tamamlayınca e, hayvansal gübre ağırlıklı olur ya da topraktan toprak tamamlanır. O tabii zor iş, emek işi. O, onun için daha çok kolayını kaçılıyor. Ama e, kolayını kaçmak çözüm değil, sıkıntı e, getiriyor. Hastanelerde çok sıkıntılı hastalar olmaya başladı. Birbirimize zehirliyoruz. Suni gübreden ve tarım ilacından uzaklaştıkça e, çözüme ulaşacağız. Ülke olarak yapabiliriz. Atalarımız e, yüzyıllar boyunca yaptı zaten. Bu şekilde. E, böyle.
Şöyle diyeyim, termal su. En çok ayakta termal sula duruyorum. Termal su ne? Kaplıcalardan getirmiyorum da evde gülle bulamacı yapıyorum. İsterseniz ondan yani evde e, yıkanabilirsiniz. Kaplıcaya gitmeden o suyu kullanabilirsiniz. O kadar termal su üretiyorum evde. Termal suyun kokusundan tüm böcü börtü nefret ediyor. Bahçeden çekiyor, e, komşu bahçeye gidiyor yani. Öldürmeksizin kovalamak kısa ve özü. Tuta e, var. Domatese en büyük sıkıntı ülkemizde. Bunu da e, benim tavsiye edeceğim e, elma sirkesi. Her böcü börtünün ayrı. Karıncadan sıkıntı oluyor. Karıncadan ne sıkıntı oluyor? İlaçsız tohum kullanıyoruz. İlaçsız tohumlara karıncalardan rahat yok. Hemen çalıyor, evine götürüyor. Parlak poşetin içine su koyup yere değmesini dört parmak kala bunu koyduğunda bahçede birkaç yere su basmış deniz gibi görünce bahçeden de karınca kaçıyor. Tohumları da e, kalıyor. Öyle bir çözüm üretmeye başladık.